Sevgili izleyenler, hepinize merhabalar. F T V ekranlarına hoş geldiniz. Spor Toto programıyla sizlerle beraberim. Yaklaşık iki aylık aradan sonra yine ekranlarda buluştuk. Hepinize bol şanslar dileklerimi sunuyorum. Umarım güzel bir sezon geçer ve herkes mutlu olmaya gayret gösterir, çalışır. Heyecan doruklarda olur. Böyle beş altı hafta ya da on hafta kala Türkiye Süper Ligi'nde şampiyon belli olmaz. Sonuna kadar devam eder e, diyorum. Bu temennilerle de Spor Toto programını başlatıyorum. E, ve bu temennilere de şunu da eklemekte fayda var. Umarım Spor Toto Teşkilatı bizim sesimize kulak verir e, ve e, burada e, takipçilere e, düşenler de e, bol bol mesaj atmaları tabii ki. O mesajların tamamını e, ben e, izliyorum, görüyorum e, ve okuyorum, cevaplar vermeye çalışıyorum. Onun için hepimize görevler düştüğünü de üzerine basa basa söylemek istiyorum sevgili takipçilerim. Ve ilk karşılaşmamız sekiz Ağustos tarihinde oynanacak. yirmi bir otuzda müsabaka Gaziantep Futbol Kulübü Galatasaray arasında. Gaziantep Futbol Kulübü'nde değişiklikler var. E, teknik adam değişimi oldu. E, Selçuk Hoca gitti. Onun yerine İsmet Taşdemir geldi. Doğru bir hamle miydi? Onu ilerleyen haftalarda göreceğiz ama İsmet Taşdemir'in de uzun soluklu devam edeceğine inananların başında gelmiyorum. Evet, net bir şekilde bunu ilk programımda söylüyorum. Kaç hafta kalacak tahmin edemiyorum ama e, ligin sonunu e, veya ilk yarının sonunu zor getirir düşüncesindeyim. Galatasaray'a geldiğimizde Galatasaray artık oturmuş bir kadrosu var. En az sekiz dokuz tane oyuncusunu direkt bir şekilde e, herkesin sayabileceği bir kadroya sahip oldu Galatasaray ve e, Okan Hoca da üç yıldan bu yana takımı şampiyon yapıyor. Artık taraftarların istediği Avrupa'da güzel sonuçlar alınması ve Avrupa'dan ikinci bir kupanın Türkiye'ye getirilmesi yönünde. Onun için Sané alındı, Osimhen alındı. Şimdi bir kaleci transferi var, sağ bek transferi olacak ve büyük bir ihtimalle bir stoper alınacak. E, o zaman e, tabii ki Galatasaray için Avrupa'da mutlaka ama mutlaka hedef e, büyük olacak. E, sezona da iyi başlamak, galibiyetle başlamak istiyor. Ve üç puana yakın taraf Galatasaray diyorum sizlere. Geliyorum şimdi ikinci karşılaşmamıza, Samsunspor Gençler Birliği. Samsunspor biliyorsunuz geçtiğimiz yıl çok iyi sonuçlara imza attı. Avrupa kupalarına katılma hakkını elde etti. Başarılar diliyorum kendilerine e, ve ülkemiz adına da önemli sonuçlar almasını bekliyoruz. Çünkü her puanın bir hayli kıymeti, bir hayli değeri var. Gençler Birliği yeni yükselen bir takım. Onlar da sekiz dokuz tane transfer yaptılar ve en belki de iyi transferlerinden bir tanesi, tabii bekleyip görmek lazım. Galatasaray'da da forma giymiş olan Onyekuru, onu getirdiler. Ee, gelecek haftalarda e, Veya ilk haftada neler yapacağını eğer oynarsa tabii ki hep beraber göreceğiz. Samsunspor kendi evinde e, iyi oynayan, iyi sonuçlar alan bir takım. Ben onun için bir diyeceğim sizlere. Şimdi kapanmayan iki takımdan söz edeceğim. Antalyaspor, Kasımpaşa e, ve Antalyaspor'da da e, yine Gençler Birliği gibi çok sayıda oyuncu geldi. Bazı oyuncularla yollar ayrıldı. Emre Belözoğlu'nun anlaşacak mı, anlaşmayacak mı e, durumu vardı. En sonunda o da imzayı attı takımın başında e, ve Kasımpaşa takımı da her sene sevgili izleyenler can veya canları yakıyor. Bu sene de öyle olacaktır diyorum. Ben burada bir iki diyeceğim sizlere. Geliyorum şimdi e, taraftarlarını üzen E, ama taraftarlarının da vazgeçmediği bir takımdan e, söz ediyorum. Fenerbahçe. Onlar da kendi evinde Alanyaspor'la karşı karşıya gelecekler. E, transferler yaptılar dört beş tane. E, belki işte bir tanesi üst düzeyde bana göre, diğerleri e, üst düzeyin altında. E, taraftarlar e, böyle heyecanlanacak. Osimhen gibi, e, Leroy Sané gibi e, oyuncuların gelmesini bekliyordu. Ama e, yönetim şu ana kadar istenilen transferleri gerçekleştiremedi Fenerbahçe'de ve bu karşılaşma öncesinde Sarı Lacivertlilerin Avrupa Kupası maçı var. Feyenoord'la oynayacaklar. Zorlu bir karşılaşma. Ben Fenerbahçe'ye üstün başarılar diliyorum. Umar, umuyoruz, istiyoruz. İyi bir sonuçla geri e, dönsünler. E, yorgun bir şekilde dönecekler ama sezonun ilk maçı kendi evinde Alanyaspor'a da takılmazlar düşüncesindeyim. Onun için bir diyeceğim, sürpriz arayanlar olabilir bu karşılaşmada. Onlara da bir şey diyemem. Eyüpspor Konyaspor maçına gelecek olursam beraberlik kokan bir karşılaşma. Ben bu karşılaşmada sıfır diyeceğim sizlere. Ee, ve Çaykur Rize Göztepe. Bu arada Eyüpspor'da biliyorsunuz teknik adam değişikliği oldu. Ee, Arda e, Hoca e, Shakhtar Donetsk'e gitti. E, oraya farklı bir hoca geldi. E, benim benimsemediğim e, ve uzun soluklu olmayacaktır orada teknik adamlığı. Milli takımdan e, geldi. E, bakalım e, sevgili izleyenler, e, Eyüp takımında nasıl bir e, değişim rüzgarları e, estirecek Selçuk Hoca. E, ben öyle aman aman e, böyle başarılar elde edeceğini sanmıyorum. Çaykur Rize Göztepe maçına gelecek olursam, Çaykur Rize kendi evinde almış olduğu sonuçlarla lige tutunan bir takım. Ee, yine bu sene de öyle olacaktır düşüncesindeyim. Göztepe'de altı yedi tane transfer birden e, yaptı. Kadrosunu güçlendirmeye çalışıyor ama bir taraftan da e, geçtiğimiz yılki kaliteli ayaklara transfer teknikleri var. E, onlar da düşünme aşamasındalar e, ve e, birçok oyuncuyu da kaybedebilirler. Ben bu karşılaşmayı bir diyorum. Karagümrük Başakşehir maçına gelecek olursam, Başakşehir gedikli bir takım, Karagümrük ise bir sene var bir sene yok. Bir düşüyorlar bir çıkıyorlar ve asansör takım durumundalar. O hüviyeti onlar ele geçirdiler adeta. Ve Başakşehir Avrupa Kupalarında iyi işler çıkartıyor.
Belki de bir iki basamak daha yukarılara çıkacaktır e, takım olarak. Çünkü e, sevgili izleyenler geçtiğimiz yılın üzerine koymak istiyorlar. Ben bu karşılaşmada Başakşehir diyeceğim sizlere. Kayseri Beşiktaş maçı. Birçok kişi Beşiktaş bu karşılaşmayı alır düşüncesinde, ben onu göremiyorum. Beşiktaş'ta o ışık yok. Hazırlık maçlarına bakıyoruz. Beşiktaş taraftarlarına mutluluk veremedi. Geliyoruz şimdi Avrupa mücadelesine. Her iki maçta da baktığımızda adeta yoklar oynayan bir Kara Kartal. Bu takıma nasıl güveneceksin? Nasıl inanacaksın? Direkt ikiye gitmeyin derim ben sizlere. Ve Orkun, ondan sonra İşte forvet, şimdi ise eski oyuncusu Rıdvan'ın peşinde, yanlış üzerine yanlış yapıyor yönetim. Beşiktaş'tan ben bir başarı beklemiyorum. Ligi ilk beş altı işte yedinci sıralarda bitirecek konumda şu anda. Kara Kartal taraftarları bir hayli üzülecekler yine. Kayserispor dişli bir takım. Birçok takımı da üzebilecek kapasitede. Ben burada bir veya ikiden yana gideceğim. Trabzonspor Kocaelispor Süper Lig'de son müsabakamız sevgili takipçilerimiz ve Fatih Tekke uzun soluklu devam etmeyecek Trabzonspor'da. Yönetim değişikliği de olabilir. Gelecek günlerde, gelecek aylarda bunu zaten e, yakinen göreceksiniz, hissedeceksiniz. Çünkü Fatih Tekke'den e, bir beklentim, şahsım adına diyorum. Artık bazıları çok popofladı. O müthiş bir isim geliyor dediler. Allah aşkına Fatih Tekke'nin ne başarısı var da müthiş bir isim olacak. Futbolculuğuna diyeceğim yoktu ama teknik adamlığında sonuna kadar sınıfta kalır. Başarılı olamaz. E, Trabzonspor Kocaelispor karşısında, Kocaelispor'da biliyorsunuz e, yeni e, çıktı. E, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda e, şampiyon oldular e, ve Süper Lig'e geldiler. E, Süper Lig'de tutunmak istiyorlar ama ilk e, karşılaşmasında işleri bir hayli zor diyorum. E, ben e, Fatih Tekke'ye rağmen e, bir diyeceğim sizlere. Ve şimdi geliyoruz Belçika Ligi'ne. Belçika Ligi'nde e, iki Bruges takımı karşı karşıya geliyor. Ev sahibine baktığımda iki karşılaşmada e, bir mağlubiyeti var, e, bir beraberliği yok. Şöyle bir baktığımızda evet, evet. E, ev sahibinin bir beraberlik, bir mağlubiyet e, ve e, bu konuk ekip için geçerli. Ev sahibine baktığımızda bir galibiyet, bir mağlubiyeti var e, Kulüp Brugge'ün ve üç atmış, üç yemiş, gol atan, gol yiyen bir takım. Rakibi ise iki maçta gol atamamış. Bu karşılaşmayı da bir sıfırla geçelim diyorum. Gent kendi evinde kazanacaktır düşüncesindeyim. Diğer bir karşılaşma için bir diyorum. Ee, ve Belçika'da son müsabakamıza geliyoruz. Standard Liège Genk'le oynayacak. Bir galibiyet, bir beraberlik. Genk ise bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Ee, burada da Standard Liège'den gidelim diyorum sevgili takipçilerim.
Ve geldim şimdi Hollanda Ligi'ne. Hollanda Ligi'nde e, öyle bir şey yaşandı ki iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda e, artık Ajax şampiyon oldu deniyordu ama P S V gaza bastı ve Ajax teknik adamı yüzünden kaybetti. Alanyaspor'da beğenmediğim bir teknik adamdı. Ajax'a gitti. Orada da başarılı olamadı. Şimdi Portekiz nasıl olduysa Portekiz e, Ligi'nden takım onu aldı. E, takımın başına getirdi. Orada da e, bence önemli başarılar elde edemeyecektir düşüncesindeyim. Ve bu sene ilk e, müsabakalar e, oynanacak. E, Telstar'la karşı karşıya gelecekler. E, sezon başlangıcı ben Ajax'ın üç puanla lige başlayacağına inanıyorum. Ve Norveç'te e, son iki karşılanmış karşılaşmamız Norveç Ligi'nden sevgili takipçilerim. Molde HamKam'la oynayacak. on altıncı maç, altı galibiyet, iki beraberlik, sekiz mağlubiyeti var Molde'nin e, ve rakibine baktığımızda o da e, evet e, bir hayli e, beraberlik almış bir takım. E, yedi beraberlikten söz ediliyor. Yani beraberlik kokan bir maç e, bu karşılaşma. İsteyen dileyen e, yanına e, biri de ekleyebilir. bir sıfır diyebiliriz. Son müsabakamıza geldik. E, Bodo Glimt e, Tromsø ile oynayacak e, ve ilk dört içinde yer alan iki takım e, şu anda Bodo lider Viking'in bir puan gerisinde yer alıyor ve zirveye kurulmak istiyor. Şampiyonluğu oynayan bir takım. Tromsø'da tabii ki böyle tehlikeli bir ekip ama ben Bodo'nun bu karşılaşmada seyircisi önünde üç puanı alacağını tahmin ediyorum ve bir diyorum sizlere sevgili takipçilerim. İlk hafta karşılaşmalarımız böyle. on beş müsabakayı yorumladım. Umarız, isteriz, dileriz, istediğimiz sonuçlar gelir ve sizler de işte on ikiden başlıyoruz. on iki, on üç, on dört, on beşe doğru yol alırsınız diyorum. Spor Toto programından ilk haftalık bu kadar benim söyleyeceklerim. Mesajlarınızı bekliyorum ve F T V sizin kanalınız. Kanalıma abone olmayı sakın ama sakın unutmayın diyorum. Gelecek hafta yine buluşacağız. Bu arada evet şimdi tekim ama e, ilerleyen günlerde artık Kemal kardeşim olabilir. Tarık kardeşimle bir görüşme yapacağım. Eğer e, müsait olursa, zamanı olursa o da e, eskiden olduğu gibi e, yine programlarda yer alabilir. Ama e, bugün Kemal'le görüştüm. Büyük bir ihtimalle onunla da Perşembe günü bir program çekme durumumuz var diyorum. E, Sizlere bir kez daha bol şanslarımı gönderiyorum. E, Haftaya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. F T V sizin kanalınız. Kanalıma abone olmayı unutmayın.